Şurası tam burnumun şurasından ısırdı.
Evet arkadaşlar, şu an videomuzun ikinci bölümü başladı.
Arılardan kaçıyoruz.
Yukarı yayla, ondan sonra Karatepe, Kuzpinar, oraya doğru ilerliyoruz. Karşımızda Melhemli var. Şu an ormanın içine girdik. Lada'nın çıkmayacağı yeri yok maşallah. Manzara harika, süper. Arkadaşlar önceki videomda da bahsettim. İnan arılar bizi yaylada durdurmadı. Mekanımızı değiştirmek zorunda kaldık. Şu an yukarıda Melhemli var. Onun sağ tarafına doğru ilerliyoruz. Müthiş bir meşe manzarası var burada arkadaşlar. Şu an Kızılkaya Boğazı'na doğru ilerliyoruz. Evet, bu gördüğünüz yer Kızılkaya Boğazı. Maşallah burada bir maden var sanki abi. Bu renk ne böyle?
İşte kızıllık olduğu için buraya Kızılkaya Boğazı diyorlar.
Evet. Maşallah şu tabiatın güzelliğine bak ya. Of. Tam bir kanyondan geçiyoruz, vadiden. Buralarda biraz çalışma olmuş herhalde. Evet. Evet arkadaşlar, bu daha önceki videomuzda bu yollardan zor çıkmıştık. Hatırlarsanız arkadaşlar inip arabaların geçmesi için dereleri depeleri doldurmuştu. Sağ olsun yukarıya çeşme yapıldı. O çeşmenin sayesinde bu yolunda graydarla düzeltildi. Kepçelerle. Evet, şimdi hangi mekana geldik hocam?
Burası Alışlı Düzü.
Alışlı Düzü, Kükürt, oralara geldik. Yıllanmış meşe ağaçları. Şu an yukarı yaylaya çıkmak üzereyiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Lada Safari'ye başladı. Gördüğünüz endik bayırları. Evet.
Evet abi. Ladayı test ettik yine.
Evet.
Evet.
Hocam sen ben içtim, sen iç.
Değerli dostlar, daha önceki geldiklerimizde çeşmemizde su yoktu. Bu kot farkından dolayı su yoktu. Sağ olsun abimgil çeşmeye suyu akıtmışlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu dağın başında, bu yaylada güzel bir hizmet. Gerçekten suyu da çelik çelik.
Amin.
Tam içmek için bir numara diyebilirim.
İçmedim.
Oh maşallah.
Evet. Derinden geldiği için soğuk.
Şimdi bak. Su şişeye girmiş şaşan sular var ya.
Evet.
Onlardan bence daha lezzetli. Neden biliyor musun? İçinde hiçbir yabancı madde, hiçbir kimyasal madde yok.
Hocam zaten kaliteli su devamlı akan sudur. Dinlenmiş sular kalitesi zayıftır. Ne kadar mineraller yüksek olsa da dinlendiği için, ama bunlar devamlı akıyor.
Evet. Rabbim bu yaylaya bu suyu bahşetmiş. Ne kadar teşekkür etsek, ne kadar şükretsek az. Videomuz yukarıda inşallah yemek faslıyla devam edecek.
Yani.
Şöyle dalın dibine, meşenin dibine doğru gidiyoruz. Maşallah piknik yerimizde dört dörtlük. İki tane yıllanmış meşe ağacı var. Şimdi ocağımızı yakacağız oraya inşallah. Arkadaşlar burası yukarı yayla. Şöyle piknik alanı biraz daha genişlemiş. Daha önce geldiğimizde bayağı dardı. Şu an orada kalıntı ev var bak. Yaylacılar buralara kadar çıkıyormuş. Yukarı yayla değil. Boşuna dememişler. Evet şöyle Karatepe'nin arka kısmı. Şu aşağıdan vadiden geldiğimiz yer.
Tahta vardı.
Abi bugünkü menümüz şöyle basit bir şey olacak değil mi?
Bugünkü beni Allah izin verirse karışık pilav.
Bulgur pilavı mı?
Bulgur pilav ama içine zeytine varana kadar atacağım içine.
Ha, değişik bir şey olacak. Haydi bakalım inşallah.
Aynen.
Ben şu ocağı bir halledeyim. Sen de bu pilavın malzemelerini hazırla.
Aynen.
İnşallah yemeğimizi yiyelim.
Koyacağım. Camımızı tarihe değiştirelim.
Çayı da koyarak mı? Domatesli pilav.
Evet arkadaşlar, şu an abim pilavın domatesini doğradı en son. Ocağa koyduk. Soğan var içinde. Başka ne var? İçinde biber var. Değişik böyle fasulye var içinde bir daha. Değişik bir pilav hocam.
Aynen, karışık türlü. Bu multi pilav. Arkadaşlar böyle size Allah izin verirse zeytinli pilav yedireceğim. Belki ömrünüzde belki hiç tarihte böyle bir şey yok. Ver hocam şu kaşığı.
Buyur hocam kaşığı.
Heh. Belki burada farklı bir şey olsun. Zeytinli pilav yiyeceğiz arkadaşlar. Belki sizin damak tadınız buna uymaz ama deneyeceğiz artık.
Şimdi ben hayatımda ilk defa daha zeytin pilavın içine zeytin katıldığını görüyorum.
Ben de farklı şeyler çok olur. Ben malurlu makarna bile yaparım.
Tamam. Şimdi onu ilk önce oraya mı atacağız?
Aynen, biraz yumuşak bir şey. Sonra göndereceğiz.
Evet.
Ne hep aynı şeyler, aynı şey. Farklı olsun biraz ya hayat ya.
Evet arkadaşlar, şu an pilavımızın içine zeytin de ekliyoruz. Zeytinyağı değil bak arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Zeytin bildiğimiz zeytinli pilav olacak. İçinde maşallah her çeşit envai sebze var.
Evet hocam. Ama o şey.
İyice erimesine gerek yok. Diri diri yeriz değil mi?
Tabii. Serhat getir kamerayı.
Dığanı reklam yapmıyor abi dığanı. Bakır dığan bu.
Bakır mı? Evet arkadaşlar, şu an pilavımızın son malzemesine domates. Bulgur. Ha, daha bulgur önce dökmeyeceğiz mi?
Bir yeri yanlış.
Evet. Yersin bunu. Evet. Şimdi pilavın ana malzemesi bulgur ortalıkta yok. İnşallah gelecektir.
Gelecek. Karıştır karıştır. Yeter mi?
Yok yok.
Bak yeter mi?
Yok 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 yok.
Kalanını sen yersin hocam. Ben de şişerim. Yeter mi? Çok var.
Bir taraftan da semaverimiz kaynıyor. Şöyle cingo çaydanlıkta çelik semaverde şöyle bir çay demleyeceğiz. Yukarı yaylanın hemen hemen en güzel yeri diyebilirim buraya. Hakim bir tepeden şöyle vadiyi görüyor.
Hocam sen acıktın mı?
Şu an pilav öncesi atıştırmalıklar var. Hocam pilav üstü mü pilav altı mı?
Altı altı.
Pilav altı. Serhat şu semaveri yaklaştır bakalım. Maşallah semaverimiz de aynı kara trenler gibi.
Şu an pilavımız pişti. Suyunu çekti. Yemeğe hazır. Biraz dinlendikten sonra arkadaşlar servise hazır olacak inşallah. Şöyle meşe ateşinde kısa zamanda basit bir menü yaptık. Bakalım lezzeti nasıl olacak. Şimdi yerken bakacağız damak tadımıza. Evet arkadaşlar. Şu an pilavımız oldu. İnşallah şöyle doğa soframıza doğru götürüyoruz. Şöyle yaprak çalılarını da altından.
Abo.
Oo, evet şöyle arkadaşlar. Pilavımız
Bu siyah şeyler ne ya?
hazır. Zeytinler pişmiştir inşallah.
Ana, zeytin zaten bir şey.
Evet arkadaşlar. Şöyle biraz dinlensin. Ondan sonra icabına bakacağız inşallah. Pilavın içinde zeytinin bu kadar lezzetli olduğunu ben ilk defa görüyorum.
Ha, işte. Olay
Arkadaşlar denedik, tecrübe edindik.
bu.
Pilavın içinde zeytin harika.
Zeytinli pilav.
Zeytin, biber, domates, fasulye hepsinden var. Evet arkadaşlar, doğada doğal şeylerle yiyeceksiniz. Yediğiniz içtiğiniz şeyleri. Hemen meşe ağacının ufak bir dalından kendimize bir tane çatal yaptık. Bizim köyde buna dirgen derler. Çatal da değil. Şöyle kavunumuzu onunla yiyeceğiz. Bakır dığanda bulgur pilavını yedi. Hacı abi üzerine şu an çay içiyor.
Elhamdülillah. Rabbime sonsuz şükürler olsun.
Afiyet olsun abi. Nasıl olmuş bulgur pilavı?
Elhamdülillah güzel.
Güzel değil mi?
Maksat nefsi körlemek değil mi?
Evet.
Şu yeşilliğin içinde, şu tabiatın içinde ne kadar güzel, sakin.
Gayet güzel olmuş.
Taşlarla konuşacaksın, ağaçlarla konuşacaksın.
Alsana çayımızı.
Biraz insanlardan uzaklaşacaksın. Dedikodudan uzaklaşacaksın.
Evet, bunlar iyi, iyi temenniler.
Zaman bu zaman şimdi ahir zamandayız. Üç kişi bir araya geldiği zaman herkes birbirini çekiştiriyor. Çok kötü bir şey. Onun için dağlarda sakinlik, sessizlik. Yani gerçekten dağlar insanları bu zamanda çok mutlu ediyor. Ben şahsen mutlu oluyorum.
Ya dağlarda mutlu olunmaz mı? Şuna baksana, ne güzel hava. Bak.
Evet.
Keyfini çıkarıyoruz yukarı yaylada.
Maşallah şu ağaca bak mesela, kaç senelik ağaç. Böyle taşın kayanın içinde ne kadar güzel bir duruşu var. Öyle bir duruşu var ki bak. Dili olsa da bir konuşsa ne der acaba? Kimler gelmiş, kimler geçmiş?
En son biz geldik abi buraya şimdi.
Yani şu anda biz geldik. Bizden sonra
Arkadaş çayımızı alsanıza.
Evet, şu an davarımız geliyor. Önden köpek de geliyor bize. Saldırmaya mı geliyor? Evet değerli izleyiciler. Gel, gel, gel. Köpek cesaretlendi ama seni görünce kaçtı.
Evet.
Neyse, biraz sonra bizi tanır o.
Tamam ha. Evet.
Atmasan bile korkutacaksın canım.
Aynen tabii canım. Atılır mı? Atmayız.
Evet.
Ama köpeğiyle harara girilmez yani ha.
Aynen tabii canım, şimdi köpeğle uğraşılır mı?
Evet.
Çobanımız da aşağıdan geliyor. Gece Allah izin verirse bu Karatepe'ye çıkacak bu da var.
Evet.
Dalın dibinde yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Biraz sonra da şöyle hava inşallah kararmadan Karatepe'nin tepeye çıkacağız. Oradan şöyle gün batımını bir seyredeceğiz. Herhalde bu susamış. Hemen davara suya geliyor. Hadi bakalım sulanmaya. En öncü bu geldi bakalım. Suyu kaptı. Burası yukarı yayla çoban ev arkadaşlar.
Mezarlığı da çek.
Şu an Karatepe'nin yoluna düştük. Bakalım zirveye doğru ilerliyoruz. Oduncular bunlar aşağıda hepsi kömür olacak. Zorlu zirve tırmanışı başladı. Arabayı 4 takviye aldık. 90 derece dik mi diyelim hocam burası ne?
Yok, 5 derece.
Kaç?
5 derece.
45 derece mi? Bak elimde kamerayı tutamıyorum ama. Evet, gittikçe zirveye çıkıyoruz. Evet, şöyle zirveye az kaldı herhalde.
Evet.
Arkadaşlar şu an Karatepe'nin zirvesindeyiz.
Beyşehir Gölü görünüyor bak.
Beyşehir Gölü'ne doğru gidiyoruz, gün batımına doğru. Evet, şöyle Karatepe'nin tepeye çıktık.
Ada çaylarına. Ada çaylarına bak hocam, ada çaylarına.
Hocam çaylara hepsini bakacağız şimdi.
Arkadaşlar bunlara bizim burada kuş konmaz diyorlar. Dikenli bir bitki ama çok harika bir bitki yani.
Çıkabildik ve çıktık arkadaş.
Evet, şu an Karatepe'nin tam tepesindeyiz.
Ya buraya mallar gelmiş mi?
Abim şu an bir çay topluyor.
Çaya dağ çayı diyorlar. Ada çayı mis gibi aroması var. Bazı yerlerde bu çaya mutluluk çayı diyorlar.
Oo, mutluluk çayı.
Tabii. Mutluluk çayı. Bu sene maşallah güzel olmuş ama biraz az gecikmişiz. Normalde şöyle yeşil olması lazım.
Anladım.
Tabii zamanı biraz geçmiş. Şöyle 15-20 gün önce gelsen buraya. Gerçi geldik biz topladık da. Bunlar şimdi gene de iş görür.
Tamam bakalım. Şöyle gezimize devam ediyoruz. Zirveye doğru geldik.
Evet.
Aşağıyı göreceğiz şimdi arkadaşlar biraz sonra. İnanamayacaksınız yüksekliğe.
Helikopterdeyiz, helikopterde.
Evet arkadaşlar, bir kuşkonmaz da burada var. Şöyle yanından geçiyoruz. Evet, zirveye az kaldı. Arkadaşlar şu an beklenen an gelmiştir. Karatepe'nin tam zirvesindeyiz arkadaşlar. Evet. Böyle bir manzara yok. Şu an gün batımı, karşıda Beyşehir Gölü var. O kadar güzel bir görüntü var ki. Hava serin. 2500 metre rakımdayız şu an. Kendimizi helikopterde hissediyoruz. Bak bizim yaylanın göleti. Sabah yanından geçmiştik. Şu karşıda aşağıda gördüğünüz yerde biraz önce orada yaylamızda çalışma yaptık. Görülmeye değer harika bir manzarası var. Meşe odunların arasında 2500 rakımda oksijen var, hava var. Her yer ayağınızın altında. Aşağıda davarlar var. Çan sesleri geliyor. Kayaların üzerindeki kınalara bakın arkadaşlar. Renk renk.
Batımının en güzel seyredilebilecek mekanlarından bir tanesi Karatepe arkadaşlar. Göl manzaralı gün batımı. Evet, ekip geldi şu an seyir tepesine.
Seyir tepesinden akşam vakti gün batımındayız.
Evet, sponsorumuz Hacı abi geliyor şu an gün batımını seyretmeye.
Evet arkadaşlar.
Süper bir manzara var ya.
Evet. Dağlar her zaman güzeldir sayın seyirciler.
Yaylamızı bir yaklaştıralım bakalım. Şöyle gün batımına doğru bir de gölümüzü yaklaştıralım. Evet, şu an Karatepe ekibi tam zirvede görüntünün keyfini çıkarıyor.
Evet. Şu an sanki burası yani uçak ve helikopterde gibi. Bayağı yüksek. Karşımızda Beyşehir Gölü, güneş batmak üzere. Beyşehir Gölü'nün üzerine yansıyacak. Şöyle 3-5 dakika içinde daha farklı bir manzara çıkabilir.
Evet. İnşallah o görüntüyü kaçırtmayalım. Değerli arkadaşlar, bugünümüz Karatepe'nin tepesinde son buluyor. Hava kararıyor. Gördüğünüz gibi güneş tam batmak üzere gölün üzerinden. Biz de bu anı yakalamak için buraya geldik. Karatepe'nin tepesine çıktık. İnşallah güzel bir video oldu. Güzel bir içerik oldu dağlardan, yaylalardan. Şöyle güneşin batmasıyla birlikte videomuza da burada son veriyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. İnşallah Bünyamin Bağcı Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalımıza hepinizi bekliyoruz. İçeriklerimiz doğal, yayladan, köyden. Hepiniz sağlıcakla kalın. Sağlıklı kalın inşallah. Allah'a emanet olun.